Favorite actor?
Al Pacino.
Favorite film?
Godfather 2.
Favorite stadium?
And I have two, old Ali Sami Yen, old Vicente Calderon.
Favorite Turkish dish?
<laughs> Only one is okay.
<laughs>
Lahmacun.
Favorite city in Turkey?
In now Muğla, not Istanbul.
Favorite place in Muğla?
And Marmaris, of course.
Favorite Turkish dessert?
Oh, very difficult question for me. If you are from Turkish, this is very difficult question. Şekerpare. Şener Şen'den gidelim.
Favorite childhood memory?
Okul takımı finalini kaybetmiştim penaltılarla. Orta üçteyken. Bu beni çok üzüp ilk ağladığım, işte hayatımda da belki yani kaybetme, üzülme dengesi olarak en çok üzüldüğüm şey olabilir spor anlamında hayatta. Çünkü o çocukluk heyecanıyla üzülme falan. O yüzden ortaokuldaki penaltılarla kaybettiğim maçı söyleyeyim.
Favorite restaurant in Turkey?
Favorite restaurant, yes. Birçok restoran var. İstanbul'da çok iyi restoranlar var. Ama beyazlar içinde olduğu için Bodrum'da Alex'i söyleyelim, Elios diyelim.
Thank you.